İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar biliyorsunuz daha önceden sınırsız kalkan videosu çekmiştik. Bu sefer sınırsız kalkan videosuna bir Reyna getirdik. Hem Reyna kendi heal'lanacak, aynı zamanda biz kalkanını sürekli olarak fullleyeceğiz. Yani resmen 200 canı varmış gibi olacak. Ve Radiant Reyna'mızın karşına 6 tane de bronz koyduk. Bakalım başına neler gelmiş hep beraber göreceğiz. Geçenlerde bir yorum gördüm. Lan ben seni sürekli izliyorum ama abone değilmişim. Böyle şeyler olabiliyor. Hiç problem değil. Abone olursanız çok sevinirim. 50.000 abone hedefimiz var. Bunu da gerçekleştirmiş olalım. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Codex ne haber? Nasılsın? Ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Hoş buldum abi. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler katıldığın için. Şimdi 6 bronza karşı mücadele yapacaksın. Challenge'lar kısmına yazmışsın. Sadece şunu merak ediyorum. Ne zamandır Radiant'sın? İlk ne zaman Radiant oldun? Bu oyunu ne kadar süredir oynuyorsun? Kaç yaşındasın? Ve iddialı mısın? Bunları duymak istiyorum.
15 yaşındayım abi. İddialıyım. Bir seneye yakındır da Valorant oynuyorum. Küçüklüğümden beri de FPS oyunları oynuyorum.
Abi bir senedir Valorant oynuyorsun. Aa süper.
Evet abi ama eskiden CS oynuyordum.
Ha süper. CS'de global misin yoksa Faceit falan uğraştın mı hiç?
Hı hı. CS'de globaldim abi. 13 yaşında global olmuştum.
Oo, 13 yaşında global olmuş. Valorant'ı bir senedir oynuyor. Bir senedir oynamasına rağmen Radiant. <laughs> O işler kızıştı, heyecanlandı. Bu arada arkadaşlar bütün 15-16 yaşında olan herkes de Radiant. Gerçekten bütün genç yetenekler kanalımızda toplanıyor. Eline koluna sağlık o zaman Codex'cim, sana başarılar diliyoruz. Aa bir de bir şey daha soracağım.
Teşekkür ederim abi.
Pardon. Neden Ascent, neden saldırı?
Tabii abi. Ya ben Reyna'yı burada çok iyi oynuyorum da abi kendime göre yani. Bu map'in şeylerini biliyorum. Her şeyini bildiğim için incelerini.
Ha, okey.
O yüzden bunu seçtim.
Ascent'te normalde Ranked'la Reyna'da parçalıyorum. Bakalım şimdi 1 ve 6'da neler olacak diyorsun.
Evet abi.
<laughs> Okey tamam o zaman. Bol şans diliyorum. Oğlum siz baya VCT kompu kurmuşsunuz.
Abi yani
Abi biz var ya bir setup kuracağım ben var ya adamı içeriye sokmayacağım bak bana güven.
<laughs> Dostlar şimdi birazdan 1 ve 6 atacak Codex kardeşimiz. Kendisi 1 ve sezon 5'te Radiant olmayı başarmış. 15 yaşında, kendiniz de duydunuz, çok yetenekli bir dostumuz. Biz sürekli olarak onun kalkanını fullleyeceğiz. Aynı zamanda Reyna oynadığı için zaten 50 kalkan da skill'lerden kazanacak. Sürekli 200 canla dolaşacak. Marty, bir Codex'in kalkanını 47 yapabilir misin?
47 yaptım şu an abi.
31 yap Marty.
31 yapayım abi.
32 yap Marty.
Yaptım abi.
<laughs> Evet arkadaşlar bu şekilde kalkanını da görüyorsunuz. Kalkanını kafamıza göre ayarlayabiliyoruz. Fight'ın içinde sürekli olarak Marty onun kalkanını yükseltecek. Şimdi 50 yap, başlayalım yavaştan. Evet. Oo, bir double pick de Babo time. HS'yi koyuyor. Sova kardeşimiz ilk HS'yi yiyen kişi ikinci HS'yi Babo time.
Viper'ları dehşet verici.
Hiç acımadı.
Bayıldım.
Dostlar biliyorsunuz biz Radiant arkadaşımıza soruyoruz.
Zafer hayattır.
Oyun normal ekonomi, oyun ekonomisinde mi olsun yoksa paralar full mü olsun? O fullü tercih etti. O yüzden ilk etapta herkeste Vandal var. İsarif burada kötü bir peek attı. Niye öyle bir peek attı bilmiyoruz. Şimdi 5 kişiye kadar düştü. Heal çekti mi? Kalkanı düşmediği için.
Kalkanı düşmedi.
Aynen. Çekse bile bir şey fark etmiyor şu anda.
Adios.
Oy. Aa, arkası gelmiş. Arkasını da güzel bir şekilde vurdu.
Gözlerini kapatalım.
Aha şimdi Cypher gitti, rahatlıkla girebilir ama bütün bronzlar da buraya gelmiş. Arkasından şüpheleniyor. Üçünü de duydu mu site'da? Ay, aim fight daha güzel.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel bir bela ama New Crocs indiriyor. Çok yakındı. 5'ini indirdi.
Düşmanınla göz göze.
Belki bu challenge 1v5 olsaydı işler onun için çok kolay olacaktı ama 1v6 maalesef.
Daha iyi nişan alırsın.
Madem 50 canı fazla, bari dedim bir kişi de fazla olsun.
Spike'ı nasıl unuttuk?
Spike almıyor. İnşallah bunun için pişman olmaz. Benim Spike'la işim yok dedi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Evet, mid'e çıkmayı mı tercih edecek? Sova info aldı. Yanlışlıkla açtım abi. Ne açtı ki? Ha, Ghost açmış. O B'de agresif bir setup var. Açacaklar mollileri ama burada GL'de İsarife çok hızlı düşüyor. Mollilerin üzerinden agresif bir oyun yapmak istedi.
Ölmeyin.
3-0.
Onların canını.
Öyle sandığınız kadar abi kalkan basıyor musun diye soruyor. Öyle sandığınız kadar hızlı basılmıyor o kalkan. Marty bari 50'yi yaz hazırla da fight'ın ortasına direkt space'e basarsın.
Öyle öyle basıyorum zaten abi.
Ha sen orada bir kalkan bastın mı? Ben kaçırmışım onu.
Ya orada basmaya çalıştım ama basıldım bilmiyorum.
Aa, bak bas şimdi. Ha nice. Kalkanı fullendi.
Gözlerini kapatalım.
Bir daha bas.
Basıyorum olmuyor abi şeyden dolayı.
Ha, Clove şeyindeyken olmuyor.
Şimdi çürü.
Adam hiç yıl çek. Aa. Şu an bir tık ne yapacağını şaşırdı arkadaşlar. Oğlum benim suratıma niye bu kadar ışık geliyor? Aha, agresif bir oyun tercih ediyor. Cypher pikleyecek. Killjoy moller atmaya devam ediyor. Killjoy'dan agresif bir oyun. Evet, canı yine fullendi. Ve buradan Memongas bir imposter olarak arkadan gelmiş ve Codex'i indirmeyi başardı.
Bir derin nefes alın.
Evet, yine B side'a doğru bir hareketlilik var. Bakalım, o drone da açılıyor. Memongas'ı da fark etti. Memongas da aim fight'a girdi ama.
Ne görecekler ki?
Memongas, ben bronzların fatihiyim diyor.
Breach öldü.
Abi niye ulti açmıyor bunlar ya? Hiçbir Reyna ulti açmıyor.
Ne görecekler?
Üzerine de o fena sıkışacak burada. Ha, sanki benim sesimi duydu, ulti açacak ama New Crocs'u. Çok güzel bir HS. Codex hiç beklediğin gibi değil değil mi?
Abi vallahi bir mermi falan yiyorum da.
Sen de şu an bu bronzların Smurf olduğunu düşünüyorsun değil mi?
Yok yok abi.
<laughs>
Ya vuruşları biliyorum da hiç ısınmadım oyuna hiç. Ya daha ilk böyle bir tane DM attım sadece ama şu an ısınmaya
Hı.
Bu senin için kardeşim.
çalışıyorum yani hiç maç bitmedi ama kompları çok sağlam ya.
Yok, sıkıntı yok. Evet ya, çok çirkin komp yapmışlar gerçekten.
Ah.
Çok çok şeyler ama bakalım.
NT.
İkinci maç olacak mı?
Genel olacak olacak.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Genelde hep şey diyorlar da abi bunların bronz olduğuna emin misin falan diyorlar da.
Şansa bak.
<laughs> Çünkü şey çok kolay bekliyorlar bronzları ama adamlar çok tryhard oynuyor yani baksana şu kompa.
Hı hı. Evet abi çok ben entry falan bir şeyler bekliyordum da.
Evet. Ben hep bu bütün suçu Combat diye yazıyorum. Millet oyunu öğretti.
<chuckles>
Olan size oluyor. Ben söyleyeyim.
Bir tane smoke bitiyor, bir tane smoke açılıyor ama abi.
<laughs> Adamlar VCT kompu yapmış. Bir de örümcek gibiler, her yerden çıkıyorlar.
Evet, iki double peek atıyorlar bir de her yere.
İşin bitti. Gözlerini kapatalım. Böcek. Ultim hazır. Ne görecekler ki? Titriyecekler.
Nice.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Tek tabanca.
Helal, işte bu. İşte bu ya. Gel kendine, let's go. Bu arada ultini bas, tamam mı?
Bizi alt edemediler.
Korkma, sürekli sürekli zaten 5 adam olduğu için her round neredeyse her kazandığı ultin gelecek.
Altımızda kalacaklar.
Ultini harcamaya çekinme yani. Ben bir karşıya gidip geliyorum, haberin olsun Codex.
Çok az. Tamam, tamamdır.
Dostlar nasıl geçiyor?
Efendim abi? İyi abi, iyi iyi, güzel.
Ya abi iyi.
Abi adam çok zor ya.
Abi, abi kolay.
Çok zor.
Oğlum adam çok zor ya diyorsunuz, 7-1 yeniyorsunuz adamı.
Be.
Abi trollüyorsun değil mi? Bu salıyor.
Abi ama çok zor gözüküyor.
Ay çok kötü attım.
Abi psikolojik olarak zor ama fiziksel olarak yeniyoruz yani.
Abi izle beni.
Oy.
Hadi be.
Radiant olarak çıkıyor. Evet dedim işte.
Ne görecekler ki?
Ne agresif yaptın sen orada ya.
Abi sen infoyu bizden alıp Radiant'a vereceksin.
<laughs> Ben
Bekle, long hızlı saydı gibi.
Hadi.
sizin chat'teyim oğlum.
Ya adamı vuramıyorum ya.
Sen bizim voice chat'i duyuyor musun?
Bir kere öldürdüm, başka vuramadım.
Zavallı. Ultim hazır. Titriyecekler.
Oğlum adamın heal almasına izin ver da. <laughs> Adam bir kalkanla 200 yapamadık. Oy operatör var orada. Aa, Phantom'ın azizliğine gitti.
Sarmal bomba çıktı.
Oy.
Spike A'da düştü.
Ne görecek orada?
Flash'ını attı.
Gözlerini kapatalım.
Kaçamayacak. Sprey atıyorlar ama. Nimprox'u arkadan da geldi.
Saldıranlar kazandı.
Ve işler 13-1 çirkinleşti dostlar. Size hemen skor tablosunu göstereyim. Ondan sonra hızlıca ikinci maça geçelim. Skor tablosu bu şekilde. 26 kill aldı. 13 kere de ölmüş. 13-1 kaybetti. 6 bronza karşı. Sadece bir kere maç kazanabildi dostlar. Codex, şimdi sana şunu soruyorum. Sadece Şerif kullansın ve skill mi kullansınlar yoksa Phantom Vandal kullanıp skill kullanmasınlar mı?
Skill kullanmasınlar abi ya.
Skill kullanmasınlar, Phantom Vandal'ı.
Hatta skill kullanıp şerif alsınlar abi.
Skill kullanıp Şerif oynasınlar diyorsun.
Aynen abi.
Okey, tamamdır. Evet dostlar, duydunuz. Kendisi adamlar Şerif kullansın, skill'lerini de kullansın dediler. Bronzlar 5 entry almayı, garip bir kompozisyon yapmayı tercih etmişler. Herhalde geçen maçı 13-1 kazandıklarından dolayı biraz gaza geldiler diye yorumladım. Codex bu sefer savunanda başlamayı tercih etti. Yavaştan A-Site'dan açıldı ve A-Site'da kimsenin olmadığını anladı. Bu arada İsarif, GL'de İsarif'in arkadaşı Mehmet Selim'e selam var İsarif'ten. Oo!
Zavallı.
O mermiler kaçınca sıkıntı olabilirdi.
Spike yerleştirildi.
Phoenix indirmeyi başardı yavaştan.
Gözlerini kapatalım.
A'dan beri ilerliyor. Bir flash attı ama bu flash niye attı anlamadım. Sağı kontrol edecek mi? Sağı kontrol etmiyor. Oy proyumdan.
Gören. Ne görecekler ki?
Pek pro olmayan mermiler sağını solunu hiç kontrol etmedi. Heal alıyor burada. Kalkanını birden Marty fullledi. Bir heal daha alması lazım.
Bir düşman kaldı.
Vuracak mı? İsarif'i. İsarif'i vurmayı başardı. Süresi var mı?
Sakin.
Süresi yok. Çözemeyecek.
Ucuzcu.
Çok güzel vurdu ama durum 1-0. Bronzlar gerçekten bronz olduklarını bence bu şerif performansıyla kanıtlamış oldular. Ne diyorsun Marty?
Bence de abi.
<laughs> Abi şu Champions Vandal çok iyi ya.
Ucuzcu.
Burada İsarif Codex'e efsane bir ES yollayarak bir dur dedi.
Diyecek tek bir can bile yok.
Easy dedi. O A-side'a doğru bir hareketlilik var.
Skandal.
Babo time. Güzel bir kill almayı başardı Codex ve 1v5 kalmış vaziyette, arkasından gelen Phoenix.
Titriyecekler.
Yok oldu burada Phoenix'i.
Kör ahmaklar.
Neon'u vurabilecek mi? Neon'u kaçırdı. Arkasından şüpheleniyor. Pro'yu fark edecek. Hemen Pro'yu da vurdu. 3 kişi kaldı. Bronz tarafı. Şimdi Cypher belirleyici nokta. O Cypher çok büyük bir sıkıntı çıkarabilir.
Spike yerleştirildi.
Codex ateş ediyor ama Codex aim fight'la indirmeyi başardı.
Ayakta kalan son oyun.
Ve Memongas takımının belki de en tehlikeli ismi Among Us Mehmet diye tahmin ediyorum ismini.
Arkadan geldi. Şerif mermilerini sıkıyor ama Codex sit dedi. Durum 2-1.
Ah, kızdım ama.
Agresif. Oy.
Spike yerleştirildi.
Neon ultisini Memongas
Adios. Ne görecekler ki?
kötü şekilde kullandı. Güzel ES'ler ama Phoenix çok güzel bir şekilde vurmayı başarıyor Codex'i.
Ucuzcu.
Ve durum 3-1'e geldi.
Hayatları
Nasıl geçiyor Codex?
İyi geçiyor abi, iyi geçiyor.
titreyin.
Hiç videolarda göründüğü gibi olmuyormuş değil mi?
Yok abi. Hiç öyle değil ama.
Bitti. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oy, eline koluna sağlık. Şiir gibi bir round.
Çok teşekkür ederim abi.
Ama bana mı sen söyle ihtiyacın vardı, bir gaza geldin, hayvan gibi vurdun,
Ölümün senfonisi. Merak etme.
<chuckles>
İnsan alış.
eline sağlık.
Seni duyunca abi bir tık gaza gelmiş olabilirim ya.
<laughs>
Böcek. Spike B'de düştü.
Memongas enteresan şeyler deniyor.
Dört ölü. Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Nice, eline koluna sağlık ya.
Kendimi üstün görmüyorum.
İşte bu. İşte bu, sen radyantsın, kendine gel ya.
Üstün.
Hadi. Let's go lan.
Ölmeyin.
Bas.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Eline koluna sağlık. Aha, ulti açtı.
Titriyecekler.
Agresif bir oyun burada düşecek.
Ucuzcu.
O ilk mermiyi kaçırdığında Neon'u yakalayamaması hiç iyi olmadı.
Can alırım.
Abi fark ettin mi?
Hı.
Sen buraya gelince vuramıyorum.
Oğlum ben anlamadım. Ne zaman ben bir lobiye gitsem, tamam mı? İki etki yaratıyor. Ya gaza gelip daha iyi oynuyorlar ya da heyecan yapıyorlar ben oradayım diye.
Ne görecekler ki?
İsabetsiz mermiler vurmayı başardı. Ve kalkanını Marty fullledi. Çocuk heal çekemeden Marty kalkan fullüyor. Son kalkan bükücü Martinez. Pro'yu da vurmayı başardı. Canı yine full.
Gözlerini kapatalım.
Üç can.
Oy, New Crocs'u arkadan gelmiş ve bu sefer mermiyi kaçırmadı. Durum 3-5.
Şehrimin
Ay, oha vurdu. Jet aim de attı ama oradan bir de New Crocs'u çıkıyor.
Yokmuş. Ultim hazır. Üç can.
Ay şeyi fark edecek mi? Phoenix'i fark edecek mi arkadan gelen? Phoenix sıkıntı bekliyor. Oy, Phoenix'e çok güzel vs.
Yük kalmadı.
Andreven da var.
Bir düşman kaldı.
Oy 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 oy. Marty gördün mü?
Gördüm abi. Fena sal aim'i var.
<laughs> İlk maç hakikaten ısınmamış galiba.
Tek tabanca.
Marty
Nefes alın.
Ender Champions Senior oynuyor.
biz ne zaman Radiant olacağız ya?
Kalpleriniz kulağımda.
Abi biz inşallah seneye bugün.
Arkadaşlar Martinez benimle duo atmayı bıraktığından beri Immortal 2 oldu. Ben Yücelik 2'ye düştüm. Immortal olduğu günden beri nasıl olduysa zamanlarımız bir türlü uyuşmuyor.
Bu senin.
Marty benimle duo girmiyor. Buradan kamuoyuna duyurulur.
Av başladı.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Aç lan ultiyi. Aç lan ultiyi. Ultini niye mezara saklıyorsun? Aa.
Phoenix düştü. Spike yerleştirildi. Yakıştıramadım.
Kiji ulti kullandı. Fenasal sıkıştı burada.
Ucuzcu.
Babo Time 35. Kodex'i vurmayı başardı. 6-4. Evet. Bu sefer ultiyi açmaya karar verdi. Üzerine doğru koşuyorlar. Bir yukarıyı da fark etti.
Spike A'da düştü.
Canı bayağı azaldı. İsarif düştü burada. Oy. 82 cana kadar düşecek. Proyum. 1 ve 3 kaldı. Belediyesi olmayanlar düşünsün. Buradan seçimlere bir gönderme mi? Aa, ay ay Cypher timing'e bak.
Aa.
Timing'e bak. İnanılmaz, yan yana geçip gittiler. Ah be, fark etmedi onu ve ultisi bitecek burada. Cypher'ı kontrol edecek mi? Çok köşeleri kontrol etme alışkanlığı yok. Mesela şu an arkasında biri var mı bilmiyor.
Spike yerleştirildi.
Aa, gördü Cypher'ı.
Dört ölü.
Tam laf attım Kodex'e. Tıkadı ağzıma lafı.
Ne görecekler?
Neon backside'da arkasından gelen ses verdi.
Bir düşman kaldı.
Oy. Yapay zeka abi hemen fulledi canını. Among Us bir canı var.
Gözlerini kapatalım.
Yaporsa Memong Us Mehmet yapar. Among Us Mehmet Şerifi ile beraber Kodex'e düşüyor burada. Durum 6-5. Among Us Mehmet gerçekten favori oyuncum ya.
Nafile.
Müthiş bir laf ya. Ya müthiş bir nick. Evet.
Öldü.
<laughs> Killjoy. Oy, Phoenix çok güzel indirdi.
Evet. Among Us Mehmet'in infosunu aldı. Yavaştan ilerliyor. Mehmet'i çok güzel şekilde vuruyor.
Gözlerini kapatalım.
Şimdi trapler onun için sıkıntı yaratabilir. Burada trap'e yakalandı. Kaçırdı New Croxy orada mermileri. Nice. Güzel bir kill. De işaretlendi. Arayacak burada New Croxy'yu.
Can.
Wallbang yiyebilir.
Ne görecekler?
Duvarlar kağıt gibi. Hiç umursamadı şeyi.
Ucuzcu.
Ve Codex burada Babo Time'a düşüyor. O şey Cypher şeyini hiç umursamadı kamerasını.
Canımı yaksa da benim dünyam ve onun için can alırım.
Ama hata yaptı. Yani ya Cypher kamerasını çözmeliydi ya plant almamalıydı. Bu flash'ı niye atıyor ben onu anlamadım ya.
Ne görecekler ki?
Bu flash'ı ikinci kere kullandı. O midden açılma bekleyecek. Phoenix onu duydu. O gördü Phoenix'i.
Geber.
Phoenix unlucky bir pozisyonda düştü. Babo Time burada HS yiyen işi.
Zavallı. Ultim hazır. Gözlerini kapatalım.
Bronzlar.
Titriyecekler.
Ultiyi açtı Codex. Nice, güzel vs.
Üç can.
Aa, arkasını hiç sallamadı. Among Us Mehmet. Koşmaya devam ediyor burada ama New Crocs'u yine arkalamayı başardı. Durum 5-9. Evet, Codex AM'den ilerliyor. Bakalım, o Cypher yakaladı. Cypher'ın burada olduğunu biliyor. Bir de kırılmaz trap atmış. Reyna üzerine doğru koşuyor. Pro'yum çok agresif.
Izdıraba gerek yok. Diren.
Sarif Molly'sini atarken düştü. Stun yiyecek.
Ah, ucuzcu.
O kırar mı girer mi dedim ama Memongas trap'e yakalanmış halde Codex'i indiriyor. Bu arada skin animasyonunda çiçekler var diye bu çiçekler sana dediler diye söylüyorum.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Şu anda 11 Mayıs Cumartesi günündeyiz. Bu videoyu çekerken saat 8. Pazar günü 12 Mayıs Anneler Günü. Buradan bütün annelerin Anneler Günü'nü de kutluyorum. Annelerinize umarım çiçek almışsınızdır. Bütün annelerimizin de geçmiş Anneler Günü şimdiden kutlu olsun. Hepsini kocaman öpüyorum dostlar. Oy, Babo Time burada güzel bir HS attı. Evet, Codex bir süredir round kazanamıyor.
Yeter.
Agresif bir oyun sergiledi. Marty yine kalkanını hızlıca fullledi. Marty 50 kalkanın altına düşmesine izin vermiyor.
Ne görecekler ki?
Daha Reyna kendi heal'ını atamadı. Oy.
Üç can.
Bronzlar kazanmak için oynuyor. Codex tekrar saldırmak için
Ah, güle güle.
bir round daha kazanmak istiyor ama Phoenix güzel bir HS.
Ucuzcu. Savunucular kazandı.
5-13. Bu mücadele burada bitiyor dostlar. Çok zor bir challenge. Kazanan sayısı gerçekten çok az. En son Yüksel Toksöz kazanmıştı biliyorsunuz. Onun da bu arada ikincisini belki Lupi ile beraber 2v5 çekeriz. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın mutlaka kimleri görmek istediğinizi de. 5-13, 58 kill aldı. 5 round olabildi sadece ve 13 kill ile bronzlar kazandı. Dostlarım, bu mücadeleleri seviyorsanız bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.